Mustafa.
Biraz daha çok aldım. Askıları da sonra dıştan monte ediyoruz böyle incecik. Ortasını bulup sonra astarın içine yerleştireceğiz. Bu Medya Karapınar.
Evet.
Yerel mi?
Yerel.
Karı. Yani aslında biraz simetrik yerlerine oturtmak gerekiyor. Ondan sonrasında üç kenarından birden dikeceksin. Ağzı açık olacak. Mesela bunu ikiye mi bölmek istiyorsun? Sonra aradan da bir dikiş atarsın. Bir tarafına telefon, bir tarafına anahtar falan koymak için. Sonra isterseniz Singer kendi modanı yarat ilgili böyle şey de var. Hani çantanın bir tarafına askısına falan tutturabilirsiniz.
Hocam nereden geldiniz siz? Burada Denizli misiniz?
Ben İzmir.
Yarat. O çok güzel bir çektik.
Evet, onları yapın bence de güzel oluyor.
Ben.
İsmini Terziler Odası mı? Denizli Terziler.
İnfoek Denizli Terziler Odası.
İnforet.
Face'ten de şey. Bugün üyelerimizle Singer'le Dikiş Günleri adı altında yaptığımız etkinlikte buluştuk. Üyelerimiz kendi ürünlerini kendilerine dikmelerini ve bunun verdiği özgüvenle birlikte ortaya bir eser koymanın sevincini yaşıyorlar. Biz de buna vesile olduğumuz için Üyelerimizle birlikte beraber burada o sevinci yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde bu etkinlikler daha da sürecek. Özellikle kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerle alakalı etkinliklerimiz daha da belirgin halde devam edecek. Sınırlı sayıda katılımımız oldu. Ancak ileriki günlerde daha güzel katılımlarla bu etkinlikleri devam ettireceğiz. Şu anda yaklaşık 25 katılımcımız var. Yer sıkıntısından dolayı böyle bir şeyimiz oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde daha geniş mekanlarda, daha geniş katılımla bunu sürdüreceğiz. Ev hanımları, özellikle bizim terzilik yapan bayanlar veyahut da terzilik yapmak isteyen bayanlarımız ön planda. İnşallah daha da kendilerini geliştirdikten sonra belli bir sertifikayla terziliğe adımlarını atmış olacaklar. Programdan sonra kendilerine gelen özgüvenle beraber ileriki zamanlarda elde ettikleri sertifikalarıyla, belgeleriyle halk eğitimden veya çıraklık mesleki eğitim merkezlerine aldıkları belgelerle kendi iş yerlerini açabilecekler ve kendi gelirlerini oluşturabilecekler.
Evet, merhabalar. Singer Türkiye Ege ve Akdeniz Bölge Eğitim Uzmanı Sevtap Büyükbarbaros ben. Bugün Denizli'de benim bölgem olan Denizli'de Terziler ve Konfeksiyoncular Odası ile birlikte kadınlara yönelik sosyal sorumluluk projelerimizde olan birlikte üretmenin, kendi modamızı yaratmanın, aynı zamanda ev tipi makinelerin kullanımı ile ilgili daha detaylı bilgi almaları için projeler üretiyoruz. Dolayısıyla birçok yere elimiz değiyor. Daha önce üniversitede de yaptık. Keza Alzheimer Derneği gibi farklı yerlerde, Down Sendromu Derneği gibi derneklerde çalıştık. Bugün de buradayız sevgili Ali Başkanımla beraber çalışma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok keyifli bir ortam. Birlikte çanta üretiyoruz. Umarız Denizli kadınlar hep hamarat ama bundan sonra da her şey çok daha güzel olur.
Programın amacı nedir?
Programın amacı aslında zaten Türkiye'nin çok büyük bir payını, hatta dünyada çok başarılıyız bu konuda. Satış kaygımız yok. Her anlamda iyi satıyoruz pazarda. Ama aynı zamanda televizyon reklamları gibi reklamlar yerine hem piyasada bilinirliği arttırıp hem gençlerin yeni gelen neslinde çalışmalarına örnek olup makinalarımızla birlikte büyümesini sağlamak, anneleri babaları gibi.
Üretilen çantalar ya da malzemeler ne yapılacak?
Bunlar tamamen aslında zaman zaman farklı yerlerde, çok önemli yerlerde, şifa kermesi gibi kermeslerde satış olarak da kullanılabiliyor. Oraya da katkı sağlıyor. Hayvan dernekleriyle de yaptık İzmir'de. Keza Yurtlarda, öğrenci kız yurtlarında, onun dışında yaşlı bakım evlerinde, huzur evlerinde personeller de alabiliyor, diken kişi de alabiliyor. Farklı şey amaç içinde kullanılabiliyor ama bugün biz kendilerine hediye ediyoruz.
Diğer illerde böyle bir çalışma oldu mu hiç daha önce?
Terzi ve Konfeksiyoncular Odası'nda ilk kez Denizli ile yapıyoruz. Bu anlamda da mutluyuz.
Bunda Denizli öncülük etti diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle Denizli'ye özgü. Ben bölgemi seviyorum. Denizli'nin halkını da çok seviyorum. Dolayısıyla onlarla çalışmak için
Son kez bir mesaj almak gerekirse ne dersiniz?
çok eskiden 180 yılı aşkın bir tarihi olan Singer dikiş makinelerinin ev tipiyle başlayıp sanayisi de olan makinaların Denizli gibi tekstille adını duyurmuş muhteşem bir şehrin insanlarıyla birlikte olmak, kadınlarına çok daha verimli olmak için başkanımız Ahmet Can Bey ile beraber Denizli'ye özel yaptığımız bu çalışmayla birlikte bundan sonra da önünü açacağını düşünüyoruz. Farklı illere de tabii ki desteğimiz olacak ama Denizli yılların tekstil şehri olarak bundan sonra farklı projelerle de Başkanımız Ahmet Bey ile devam edeceğiz.
Denizli Terziler Odası ve Singer Dikiş Günleri ile birlikte bu etkinliği yapmış olduk. Sertab Hocam bundan dolayı çok teşekkür ediyorum, katılımlarından dolayı.
Ben teşekkür
Aynı zamanda tüm katılımcı üyelerimize teşekkürlerimi iletiyorum.
Terziler Odası'nın ve Singer'in biz bayanlara hazırlamış olduğu bu güzel etkinlik için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Valla ben çok memnun oldum. Çünkü dikişe yeni başlamış emekli biri olarak Terziler Odası'nın bu açmış olduğu bu ortam çok güzel bir ortam. Hem makinaları tanıyoruz hem bir sürü de hediyeleri oldu. Singer'e ve Terziler Odası'na çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel meslek öğreniyoruz. İşlerimiz yolunda gitsin inşallah. Daha güzel bir şeyler arkasını istiyoruz. Devamını gelmesini istiyoruz.
Program.
Memnunum, çok memnunum. Allah razı olsun.
Neler öğrendin mesela?
Şimdi çanta dikmeyi öğreniyorum. Zaten benim bir iş yerim var Allah'ın izniyle. Çeyiz işi yapıyor. Da buraya da daha değişik yerler öğrenmek için geldim.